Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Loom Twister'ımdan yaptığım bilekliklerden önce örneklerini göstereceğim. Sonra da sizinle birlikte Loom Twister yapacağız. Önce tanıtacağım ya da bir dahaki videomda Loom Twister yaparım. Şöyle item kutumuzu. Evet, şuradan. Sulu boya kabına koymuş olabilirim. Ama ben burada yaptım. Şurada da var. bir, iki, üç örneğim. <clears throat> Evet, açalım. Bunu böyle bir şey yaptım. Bu şekilde örgüledim. O ilk yaptım herhalde, evet. Böyle karışık bir şey bu. Şöyle şeyler yapmışım. Böyle böyle. İşte. Hı. Evet, böyle. Bileklikler yaptım. Farklı farklı. Kutumuza geri koyalım. Evet. Şimdi Loom Twister'ımızı tanıtalım. Burada Loom Kit yazıyor. Böyle şeyler var. Tanıtım falan. Böyle. Buralar çıkabiliyor. Böyle hepsi çıkıyor da ben çıkarmıyorum. Neden? Çünkü hepsi birbirine karışır ve bununla hiç uğraşamam. Karıştırdı ablam zaten hepsini. İlk aldığım günden. Böyle yeşil bir tığım var. Böyle mor bir tane gülen yüzlü parmak diyorum ben buna. Tatlımız var şöyle. Al. Evet, şöyle yüzük, yine yüzük. Bunlar burada kalmayacak. Evet, bunları birilerine vereceğim biz. Zaman ayırıyoruz. Burada da lastiklerimiz var. Fosforlular. Tabii ki de bu fosforluyu kullanıyorum. Bu dördü fosforlu. Bir, iki, üç, dört. O dördü fosforlu oldu. Ben de o yüzden sarıyı pek fazla kullanmıyorum ama şu üç fosforluyu fazla kullandığım için. Yani önceden almıştım. Tanıtımını yapmıştım ama yeni bir hesap açtım.
Böyle şeylerim var. Mavi, yeşil, turuncu, mor, turuncu yine, yine mavi, yine turuncu, sarı, pembe, turuncu yine, yine yeşil, mor, mavi, pembe, mor, sarı, beyaz, işte demiştim, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mor demiştim. Böyle. Şöyle bir tane elementimiz kalmış ve bunlar bunlara ben bazıları bunlara sen alamadım be. Çok kayganlar oldu. Bazı kişiler neden bunları takamıyorsunuz diyorsunuz. Ama bazılarının şurası mesela bir saniye. Bazılarının şu gördüğünüz yer kısım kapalı oluyor. O yüzden girmiyor arkadaşlar. Ama çok fazla oldu bana o olay. Onları bazıları S diyor. Ben bunu kanca diyorum. Bazıları başka bir isim veriyordu. Neydi? İsmini şimdi hatırlayamadım. Evet, bu da Long Twister'ımızdı. Kapatılırken kırılacak diye bir ses çıkabilir. Onu şuralardan içerilere sokuyoruz. Aa, o kağıdımızı unuttuk. Geri açalım. Bakın arkadaşlar, Long Kit yazıyor. Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Bir karşılaştırın yalnız. Demek yanlış koymuşlar. Evet, böyle kapatıp arkadaşlar koyabiliyoruz. İşte Long Twister'ımız. O da örneklerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Long Twister. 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 Arkadaşlar bu da bir de bu yüzden neden Long Twister koyduklarını anladım ben sanırım. Belki de o yüzden. Çünkü Twister hani böyle insanlar şekilden şekle giriyor. Buradan atıyor, şuradan giriyor, oradan giriyor falan işte. Bunlar da lastikleri şekilden şekle sokuyoruz ya böyle parmaklarımızla veya tığla falan. İşte bu da Long Twister, yani şekilden şekle giren lastikler anlamında diye düşündüm ben. O yüzden kutusunu üstünden tanıtalım. Burada bu kaç bilmiyorum. iki bin Long Twister Dance hmm, bir şey bir şey. sekiz yaş, sekiz yaş üzeri.
Far Extra beş bin Dance. Burada sadece yabancılarda Finger Lom yazmıyor. Sadece Lom yazıyor. Ama ben de Finger Lom yazıyor. Bunları nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum. Şunu. <laughs> Şunu nasıl yapıyorlar çok merak ediyorum. O kadar YouTube'dan bakıyorum ama. Var mı? Şarkı ediyor musun? Duymuyorsunuzdur. Badabex, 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 not trouble. Açılıyor. Neyse. beş elli S clips. Ha, lastik bak clips. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lam Twister. Hadi onun içine girelim. Aa!